Babatorik.
Süper Lig'de Trabzonspor kendi sahasında Eskişehirspor'u konuk edecek. Eskişehirspor'un ligin liderine çelme taktı. Uzun bir seriyi yakalamıştı Galatasaray ama Eskişehir buna son verdi. Ee, açıkçası yani özellikle oyunun savunma kısmını çok iyi becerdiklerini söyleyebilirim ama hücumda aynı şeyler Eskişehirspor açısından geçerli değil. Kaldı ki çok yetenekli iki sol ayak, hani Teyo'yu ve e, Dede'yi hücuma dönük kullandı Eskişehirspor'da Ersun Yanal. Buna rağmen e, Batuhan'ın ki bence en büyük soru işaretlerinden birisi Eskişehirspor'da. Hep söylüyorum, bir forvete ihtiyacı var. Yani tam anlamıyla bir forvete ihtiyacı var Eskişehirspor'un ama e, Batuhan'ın ben bu, bu işi yapabileceğini düşünmüyorum. Kaldı ki Galatasaray maçında çok etkisizdi. E, hücumdaki en önemli etken ve böyle aralara girip çıkan en önemli oyuncu Kamara. E, zaten takımın da en golcü oyuncusu Diomansy Kamara. Onun da e, bu maçta biraz gol bölgelerinden uzak olduğunu gördük. Daha çok kanatlarda kullandı Ersun Hoca. Ama Trabzon karşısında ben yine onun e, biraz daha hücuma yakın oynayabileceğini düşünüyorum. Çünkü biraz daha deplasman taktiği gibi oynarsa Batuhan belki bu maçta kenarda oturabilir. Bunun yerine Serdar'ı kullanabilir hoca ki daha önceki maçlarda kullanmıştı. Ee, belki böyle bir değişikliğe gidebilir. Alper Potuk'un ne kadar yetenekli olduğunu hep söylüyoruz. Ee, yani tabii ki beş milyon euro, yani Fenerbahçe ile konuşulan rakam olduğu için söylüyorum ama beş milyon euroluk bir futbolcu mudur değil midir? Biraz Türkiye'de abartılıyor rakamlar ama e, iyi bir futbolcu olduğu kesin. Ve e, onun takımda kalması Eskişehirspor açısından zaten çok fazla maddi durumlar yüzünden çok fazla transfer yapabilecek durumda değil galiba. Öyle gözüküyor en azından Eskişehirspor. O yüzden bu iş e, Alper'in kalması Eskişehirspor'a yaramış. Trabzon cephesinde ise sürpriz bir mağlubiyet Karabükspor'dan alındı. E, motivasyon konusunda biraz sıkıntı çektiğini e, söylüyor genelde Trabzonspor e, camiasına yakın insanlar. Hani Karabükspor'u biraz daha hafife aldığını, o yüzden e, kafasında maçı kazandığını ama bunu sahaya yansıtamayınca da e, haliyle mağlup olduğu söyleniyor. Buna ben e, büyük ölçüde katılıyorum açıkçası. Hani nasılsa biz bu maçı çeviririz, nasılsa biz bu maçı kendi lehimize döndürürüz düşüncesi sadece Trabzonspor değil, genelde büyük takımlarda böyle şeyler oluyor ama sahaya çıkıp bu mücadeleyi, gerekli mücadeleyi vermediğinizde mutlaka e, rakip sizi bozabiliyor ki hele hele Karabükspor gibi lige tutunmak isteyen bir takımsa bu. O yüzden işiniz zor oluyor. Eskişehirspor biraz daha ligde yani konumunu biraz daha yukarılara taşımış bir takım. Trabzonspor'un galibiyete daha çok ihtiyacı var. Trabzonspor içeride zaten e, genelde iyi bir grafik çizen bir takım. O yüzden ben onların e, kolay kolay mağlup olacaklarını düşünmüyorum kendi sahalarında. O yüzden benim bu maçtaki favorim Trabzonspor. Ama oranlara baktığımızda bir otuz beşlik oranı ben az buluyorum. E, muhtemelen sizler de böyle düşüneceksiniz. Onu, o yüzden de on bir maçının dokuzu üst geçmiş Trabzonspor'un bu maçta da üste taşınabileceğini düşünüyorum maçı. O yüzden bir altmışlık oranı sizlere Trabzonspor Eskişehirspor maçında üst tercihini tavsiye edeceğim.
Babatorik.